Ve yalnızca senden yardım dileriz. Kendilerine nimet verdiğin, kendilerimize nimet verdiğimiz yola ilet.
Sayın Müftü Vekili Halil İbrahim Uğur Hocamız ve müftülük bünyesindeki değerli çalışma arkadaşlarım, mahalle muhtarımız Erhan Emektar Beyefendi, değerli velilerimiz, e, geleceğimize emanet ettiğimiz göz aydınlığı çocuklarımız, teşriflerinizle bizi onurlandırdınız. Teşekkür ederiz. Diyanet İşleri Başkanımız bu e, konuşmalarında çocukların Allah'ın insanlara ihsan ettiği en sevimli nimet ve en değerli emanet olduğunu, bu ilahi ikram karşısında ebeveynlerin çocuklarını bir sarraf hassasiyetiyle geleceğe hazırlaması, Kur'an'la buluşturması Hazreti Muhammed kıymetli bir imkandır. Zira ülkemizde, ülkemizin her köşesinde yer alan doğal birer mektep olarak bu imkana en güzel mekan olan camilerimizin kapıları çocuklarımız için ardı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli mahalle muhtarım, kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli veliler, kıymetli öğrenciler, geleceğimizin teminat olan yavrularımız ve bu kursumuzda emeği geçen Mehtap Hocam, Ali Hocam ve Durmuş Hocam, hepinize Allah'ın rahmeti, mağfireti ve selamıyla selamlıyorum. Rabbim yapacağımız, yaptığımız bütün hayri hizmetlerden dolayı Rabbim inşallah bizlere yar ve yardımcımız olsun inşallah. Namazlarda, vakit namazlarında, aralarında hocalarımızı ziyaret edin, onlarla muhabbet edin, gelin yine okumalarına devam edin inşallah. Sizlerden istirhamımız Kur'an-ı Kerim'i hiçbir zaman kapatmayın. En azından günlük bir sayfa veya ezberlerinizi dediğimiz gibi hocalarımıza, babalarınıza, annelerinize dinleterek muhafaza etmeye çalışın ve namazlarını inşallah onları devam edin. Siz velilerden istirhamımız, öğrendiklerini sizler de biliyorsanız evlerde takip ederek çocuklarımızın unutmaması noktasında en azından takibinde bulunmanızı istirham ediyorum. Tekrar laf uzatmak istemiyorum. Ben öncelikle hocalarıma, Ali Hocam, Durmuş Hocam, Mehtap Hocam'a çok çok teşekkür ediyorum. Şu anda Niksar'da yapmış olduğum ilk kapanış programı olacak bu. Allah razı olsun gayretlerinden dolayı kendine tekrar teşekkür ediyorum. Bütün katılımcılara da bu davete icabet ettiğinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Cennette müjdelenen on sahabeden biriyim. Bu sırada karşılaştığım bir rahipten Hazreti Muhammed'in peygamberliğini öğrenince Müslüman oldum. Allahu Ekber.
Ben Zübeyir bin Avvam. Cennetle müjdelenen on sahabeden biriyim. Putlara hiçbir zaman tapmadım. Hazreti Muhammed'e ilk iman edenlerdenim. Mekke döneminde İslam adına ilk kılıç çekenlerdenim. Allahu Ekber!
Ben Abdurrahman bin Avf, cennetle müjdelenen on sahabeden biriyim. Cahiliyet devrinde bile içki içmedim. Güzel ahlakımla tanınırım. Sekizinci Müslümanım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bütün savaşlarına katıldım. yetmiş beş yaşında Medine'de vefat ettim. Allahu Ekber! Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım.